Evet. Yine akan bir yere geldim. Burada değer veriyor. Bazen üzerine vurduğum için bunu açtım. Haydi be. Gene değerinde mi? Anlayamadım. Adam avcı kardeş. Adam avlıyor. Adam av. Şu mu? Yok. Ha, kurşun ya. Ananı avradını, avcılığını, kurşunu, tüfeğini. <laughs> İyi. Nahal bir kurşun bir şey yapmışlar eskiden. Adam bu. Kurşun. Puh. Annene avradını senin. Ya kardeş, şu kurşunlar da var ya. Tüfekleyeceğim ya. Ya arkadaş seni. Ah, ah, ah. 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 Ah arkadaş. Oh, olay o. Bu işin zorluğunu bilen yok işte.